Herkese merhabalar. Yazılım Mühendisliği Güncel Konular dersinin son videosu. Aslında bu video birazcık hani e, başlangıçta da şeyde söylenir ya böyle, bu video sanal ürün yerleştirme içerir falan. Bu videoda altında derin bir sitem içerir. Önemli özelliklerinden bir tanesi budur. Maalesef Covid salgınıyla beraber hayatlarımız değişti ama öğrenciler ve büyük bir kesim bunu kendisine bir avantaj olarak kullanmaya çalışıyor. Dediğim gibi bu video derin bir sitem içerir ama sitemli sözlerim sadece e, işinin bilincinde olan, bunu bir ders olarak değil, bundan sonra hayatının geri kalan kısmında sabah uyandığında mutlulukla yapacağı bir işi yapmak isteyen kişilere değil sitemim. Sitemim çok daha farklı insanlara. Hepimiz bu toplumun parçasıyız ve bu toplumun içerisinde neler yaşandığını, neler olduğunu biliyoruz. Hepimizin ailesinin içerisinde öğrenciler var ve bu öğrencilerin bu dönem içerisinde, bu zorlu koşullar altında, herkes zorlu koşullar altında, herkes eşit koşullar altında yaşıyor aslında, değil mi? Virüsün önemli özelliklerinden bir tanesi de öğrenci, öğretmen, işçi, işsiz, patron, çalışan fark etmeksizin insanların hepsini etkilemesi. Ancak burada öğrencilerin şöyle bir durumu var. Yani bu dersler uzaktan gerçekleştiriliyor, sınavlar farklı bir durumlarda gerçekleştiriliyor. Biz buradan kendimize bir avantaj sağlayabilir miyiz? Maalesef birçok videoyu e, YouTube üzerinden yayınladığınız zaman istatistikleri görebilmek bazı şeyleri çok etkili bir şekilde ifade ediyor. İnsan en kolay kendisine yalan söyler. Acaba siz de kendinize yalan söylüyor musunuz? Önce bu noktanın altını çizmek gerekiyor. Ben eminim ki bu videoyu da birçok insan seyretmeyecek. Bu dersi alan birçok kişi bu videoyu izlemeyecek. Bu bizim en önemli sıkıntılarımızdan biri olarak karşımıza çıkıyor. Yazılım Mühendisliği Güncel Konular dersinin web sayfasını dönemin başında ilk oluşturduğumuz zaman şöyle bir e, dokümantasyon burada paylaşmıştık. Proje değerlendirme yol haritası şeklinde. Proje ödevleri tesliminde nasıl bir yol haritası kullanacağız? Bununla ilgili neredeyse herhalde ki bir saatlik bir video vardı ve bu videonun içerisinde de proje ödevinin nasıl teslim edileceği, neler yapılacağı gibi bilgileri de kendi içerisinde içeriyordu. Şimdi bu bir tarafa kalsın, olay bu taraf bir noktada kalsın. Bunun bir sonraki aşamasında da aslında biz şunu görmüş olduk. Ee, insanlar bunu yapmayı istemiyor. Neden? Çünkü beklentisi ne? Ben bunu geçen dönem programlama dilleri dersinde de gördüm ve videoların içerisinde de ona özellikle yer verdim. Programlama dilleri dersinde de ödevi proje olarak gerçekleştirdiğiniz zaman insanın oraya emek vermesi gerekiyor. Hele böyle organize edilmiş bir dersin içerisinde en az on hafta içerisinde YouTube'a video koyması gerekiyor. on haftalık çıktılarını vermesi gerekiyor. Bir emek sarf etmesi gerekiyor. Ve bunu da yapmayınca öğrencinin beklediği şey vize ve final olması.
Ve şunun altını çiziyoruz, şunu görmüş oluyoruz biz. Öğrenci final sınavının altında programın içerisinde bir final sınavı gördüğü zaman aklına hemen şu geliyor. İki tane, bu bir sosyal deney olarak ben bunu planladım. Ve gelen tepkilerde de hep böyle farklı insanlardan tepkiler almamın da önemli bir özelliği var. Özellikle ben final sınav programına kendi derslerimin final programını yerleştirdim. Neden? İki tane amacım vardı. Bunlardan bir tanesi şuydu. Öğrenciye final sınavı içerisinde bir nefeslenme olsun. Sonuçta benim projelerimi birisi teslim edecek. Bu teslim süreci içerisinde ona bir günlük bir zaman kazandırsın. Bir nefeslenme olsun. Sınav yapmayacağımı zaten dönemin başında ilan etmişim. Belirli haftalar arasında videoların içerisinde tekrardan bunu ilan etmişim. Ha, bu, bunu bir tarafa koyalım. Diğer bir noktada hemen şunu gördük aslında aldığım geri dönüş mesajlarında, hocam daha önce bize proje yapacaksınız demiştiniz, biz proje yaptık, bir de bir sınava çalışacak mıyız diye bir geri dönüşler vardı. Bir de hiç bundan habersiz bir şekilde sınav günü geldiğinde ya sınav hala daha açılmadı ne olacak diye yakınan bir çerçeve, bir kesim vardı. Şimdi bunun en önemli sebeplerinden bir tanesini gene sayılarla ifade edeyim. Ben dün sınavı yapmadıktan sonra ya da zaten sınav yapılmayacaktı ama bununla ilgili geri dönüşler aldığı zaman bana şunu söylüyorlar. Diyorlar ki niye böyle bir şey yaptın? Hani senin bunu yapmaman gerekiyor. Ben de diyorum ki arkadaş ben bunu yaptım. Öğrenci ya da idari makam beni şikayet edebilir. Ben burada dediğim gibi ben bu sitemi sadece öğrenciye yapmıyorum. Ben bu sitemi idari makama da gerçekleştiriyorum. Çünkü sayılar gerçekten çok ciddi bir oranda bir şeyleri ifade ediyor. Şimdi projede, hatta bu bizim ilerlememiz içerisinde konumlandırdığımız derslerimizi de şöyle konumlandırmıştık. Aslında lab derslerinin altında bu dersin tamamını kapsayacak kadar video vardı. Bunu bir tarafa koyuyoruz. Bunları biz lab dersi olarak sanki programın ya da bu dersin bir B çıktısı olarak düşünmüştük. Sanki dersin bu ikinci bir kategorisi olarak. Giriş haftasından başlayıp daha sonra birinci haftayla da beraber hani dersin proje konusunun neyle alakalı olacağı, işte bahsettiğim video o proje dokümantasyonunu nasıl gerçekleştirebileceğiyle alakalı bir yönlendirme söz konusuydu. Vizeden sonraki bu geri kalan haftalarda da aslında temel planladığım unsur benim öğrencilerin başarılı projelerini buraya içerisinde alınan izinler kapsamında yayınlayabilmekti. Hafta sekizde şöyle bir video yayınlamışım. Ve ben bu dönem bütün derslerimi proje ödevi şeklinde gerçekleştiriyorum. Gerçekleştirdiğim diğer derslerden bir tanesi de ileri programlama teknikleri dersi. Ve bu videonun içerisinde de şey söylüyorum. Bu video ileri programlama teknikleri dersinde videonun başında ama Yazılım mühendisliğinde güncel konular dersi için de aynı şeyi içerir. Ve gerçekten bu video da gene sitem içeren videolardan bir tanesi. Vize sınavında herkese neden yüz verdiğimin beklentisinin ne olduğunu ifade ediyorum. Ve tekrardan aslında final projelerinin nasıl teslim edileceğini bura üzerinden göstermiş oluyoruz. Bir Google Forms var. Bu Google Forms'a tıkladığınız zaman projenizi nasıl teslim edeceğinizi size bura üzerinden gösteriyor. İşte proje ekibinde kimler var? Bu proje ekibi içerisindeki e, sizin bir web sayfası hazırlamanızı, bu proje yol haritası dokümantasyonu içerisinde istediğimiz tüm çıktıları bu web sayfası üzerine bırakmanızı, burada kontrol edeceğimizi, YouTube videolarını, bütün alternatifleri buraya üzerinden göstereceğimizi söyledik. İşte grubun bir ismi olsun, ekip içerisinde kim yer alsın. Aslında bu bizim final ödevlerini teslim dokümantasyonumuz olarak karşımıza çıkıyor. Ancak biz burada e, dersi alan kişi sayısı, yazılım mühendisi güncel konularda dersi alan kişi sayısının yüz beş olduğunu görüyoruz. Bu yüz beş kişi içerisinden sadece bu Google Forms'u yanıtlayan kişi sayısı on dokuz. Yani kişi sayısı demeyelim, grup sayısı on dokuz. Topladığınız zaman gruptaki kişi sayılarını derse cevap gönderen kişi sayısı altmış üç. Yani böyle bir ikinci bir istatistik daha paylaşacak olursak, dün sınav nerede? Sınav niye tanımlanmadı? Sınav olacak mı? Allah belanı versin. Niye bunları bize yapıyorsun falan diye gelen cevapların çoğu bu forma cevap göndermeyen, bu formu izlemeyen insanların sayısı. yüz beş kişi bu dersi alıyor. dört yüze yakın kişi de ileri programlama teknikleri dersini alıyor. Benim bu iki derste YouTube'da bu videonun izlenme sayısına baktığınız zaman herhalde ki yüz elli civarlarında falan. Yani ez cümle beş yüz kişilik bir öğrenci topluluğundan sadece yüz elli kişi bir ödevin, bir uygulamanın nasıl temsil edileceğini, nasıl gönderileceğini izlemiş. Çünkü öğrencinin beklentisi o. Son bir amaç, son bir hedef eline geçmiş gibi. Dediğim gibi idari makama da ben bugün onu söyledim. Ben bu koşullar altında aslında ders vermek istemiyorum. Keşke öğrenci beni şikayet etse. Bu adam final sınavı yapacağım dedi, yapmadı. Allah belasını versin deyip beni şikayet etse. Ve ben de bu kadar emeğimin karşılığını vermek zorunda kalmasam. Bunları anlatmak zorunda kalmasam. Ben gerçekten bu koşullar altında ders vermeyi istemiyorum. Hani siz de şunu söyleyebilirsiniz. Biz de senden ders almak istemiyoruz. Allah senin belanı versin. Bizi bu kadar zorluyorsun. Amaç şu, bakın artık daha siz son noktadasınız. Bunun bir adım ötesi yok. Kendinize dedim ya, insan en kolay kendinize yalan söyler. Siz burada kendinize mi yalan söylüyorsunuz? Kendinizi mi kandırıyorsunuz? Yoksa başka bir sebep mi var orta olayın altında? Bu süreci kendi lehinize mi çevirmek istiyorsunuz? Bu çok doğal bir şey.
Biz yaptığı, aldığınız ders aslında bu hayattaki bir mücadele gibi, birçok farklı ders alıyorsunuz. Evet, kabul ediyorum ama koşullar herkes için aynı. Ben de tek bu derse girmiyorum. Bakın bu e, şurada herhalde ki neydi? Şurada benim öğren girdiğim derslerin listesi. Ben de bu kadar derse giriyorum. Benim de tek girdiğim ders yazılım mühendisliğinde güncel konular dersi değil. Ama burada bizim bazı çıktıları kendimize sorumluluklarımızı yerine getirip getirmediğimizi ifade etmemiz gerekiyor. Gerçekten siz bu ders hafta planı içerisinde incelenen videolara ne kadar önem gösterdiniz? Bu videoların ne kadar tamamını izlediniz? Bu videolara geri dönüp baktığınız zaman videoların birçok kısmında diyorum bu video izlenilmeyecek. Bakın ben gene bu videonun da, bu sitem videosunun da izlenme sayısını sizlerle paylaşayım. Der, bütünlemeden sonra. Gene izlenmeyecek, gene yapılmayacak. Neden? Çünkü başka bir amaç. Diyorum ya, burada bu bir sosyal bir deney. Bu sosyal deneyin amacı benim sistemlerimi yansıtabilmektir. Bu sistemin işlemediğini yansıtabilmektir. Yarın öbür gün hani böyle bir sistemden mezun olan bir doktorun sizi ameliyat etmesini, size teşhis koymasını ister misiniz? Böyle bir sistemden mezun olmuş, böyle bir e, şeyle diplomasını almış bir avukatın sizi temsil etmesini ister misiniz? Böyle bir inşaat mühendisinin tasarladığı evde, gerçekleştirdiği evde depremden ölmek, yaptığı köprüden geçerken hayatınızın tehlikeye girmesini ister misiniz? Bir jeoloji mühendisinin yaptığı çıktılarla, farklı yaptığı yanlış analizlerle içtiği sudan zehirlenmek ister misiniz? Örnekleri çok çoğaltabiliriz. Bu süreç hepimize zarar verdi. Ama biz bu zararları kendimize avantaj olarak yontmamamız lazım. Biz bu zararlardan minimum şekilde etkilenerek daha güçlenmemiz gerekiyor. Biz burada olayın karşı iki tarafı değiliz. Ben bu olayın karşı iki tarafı olsam vizede hepinize yüz vermezdim. Lütfen sizden rica ediyorum. Bu videoyu izleyenler en azından izlemeyen arkadaşlarına kısaca anlatmanın bir yolunu bulsun. Belki ben ileri programlama teknikleri dersinde aynı benzer bir sitem videosunu tekrar da çektim. Orada cevap gönderen öğrenci sayısı on falandı. on ya da on üç civarındaydı. Orada da şunu dedim. Dedim ki ben sınavda şu anda çok başarılı projeler var. Buranın içerisinde de çok başarılı arkadaşlar var. Dediğim gibi sitemim asla onlara değil. Çok kaliteli işler var. Çok kaliteli kumaşlar var buranın içerisinde. Ama bizim on kişiyle yirmi kişiyle bir yere gelmemiz mümkün değil. Dersi alan yüz kişi ise biz bunu doksana, doksan kişinin başarılı olduğu bir ortama, platforma çıkartmamız gerekiyor. Bunun başka bir alternatifi yok. Belki ben değerlendirme kriterleri de- değiştireceğim. Şurada diyelim ki bu forma İsim yazan, sadece gruptaki, orada da bunu söylüyorum. Gruba web sayfası tasarlayan, o web sayfasının içerisinde GitHub hesabı oluşturan herkesi geçirdiğimi düşünün. Ne olacak? Hani değil mi? Başarı kriteri olarak hani zor koşullar diyorum. Bunları bu kadar insanı böyle geçirdiğimi düşünün. Sadece şu anda gelen cevap sayısı, grup cevap sayısı on dokuz, toplam öğrenci sayısı altmış üç. Ne olacak? Hani hala daha bakın son projelerin değerlendirilmesini onuna kadar bu formu dolduran bütün proje ekiplerini değerlendireceğim. Belki dediğim için benim için sadece değerlendirme kriterinde eğer grup kendisine bir web sayfası oluşturmuşsa, ki bu ders videosu sekiz içerisinde de nasıl bir video, nasıl bir web sayfası istediğimi belirtiyorum. Diyelim ki ben finalde değerlendirme kriterlerini şey olarak değiştirdim. Web sayfası var. GitHub hesabını oluşturmuş. En azından buraya içerisinde. Bir tane YouTube içerisinde de neden bu projeyi yapmadığıyla alakalı başarısızlığını bana anlatan birine elli puan verip dersi geçirdiğimi düşünün ya. Hani bunu hak etmiyor musunuz? Lütfen kendinize bu zulmü yapmayın. Siz bunun çok çok ötesinde bir arkadaşsınız. Siz bunun çok ötesinde kapasiteye sahipsiniz. Sizin birilerinin vize final sınav yapıp sorularını birilerinden bulup geçmeye ihtiyacınız yok. Siz kendi emeğinizle buraya kadar geldiniz. Hiçbir şey yapmadıysanız bile bugüne kadar hiçbir başarınızın olmadığını düşünün ya. Siz bu yaşa kadar yaşayabilmeyi başarmış bir insansınız. Bu koşullar altında, bu sıkıntılı süreç altında. Bu dersi mi geçemeyeceksiniz? Lütfen dediğim gibi sizden rica ediyorum. Kendinize bu zulmü yapmayın.